Yarın sana dedemin katil olduğunu söyleyen adamın yanına gideceğim.
Köye, İbrahim'e.
Hı hı.
Ne yapacaksın? Para verip susmasını mı söyleyeceksin?
Doğru konuş Ceren. O adamın bir yalancı olduğunu ortaya çıkaracağım. Sen de kimin sözüne inanıp yanlış yollara girdiğini anlayacaksın.
İçinde en ufacık bir şüphe yok değil mi? Sana göre deden asla bir katil olamaz.
Asla olamaz. Ayrıca bugün Yaşar Kahya'yla da konuştum. O İbrahim'i hatırlıyor. Hakkında hiç iyi şeyler söylemedi. O adamın kesin bir kuyruk acısı var. Attığı iftiraların sebebi bu olmalı.
Yarın ben de geleceğim.
Hayır.
İleride bir yerde bir sapık olması lazım ama.
Yolu ben bilmiyorum. Sen biliyorsun. O köye daha önce giden sensin, ben değilim.
Beni istemişsiniz Meryem Canım.
Galeriye gidecektim de Mustafa'nın yanına. Beni bırakabilir misin diyecektim.
Tabii tabii. Siz iki dakika bekleyin. Ben hemen arabayı getiriyorum.
Tamam, sağ ol Yılmaz. Oh.
Ben bir şu kahveye bakıp geleyim.
Ben de geliyorum.
İyi gel.
Yılmaz, ileride durur musun lütfen?
Tabii efendim.
Benim biraz işim var yalnız. Bekler misin beni?
Tabii efendim, ben beklerim.
İşte şu adam.
Tamam gel. Merhabalar.
Merhaba, beni hatırladınız mı?
Bak, Ömer Aslanbaş zamanında Hacı Sefer için bir iki iş yaptım. Evet, o memnun, ben memnun ayrıldık. Şimdi neyi kurcalıyorsunuz anlamadım.
Dedem için başka bir iş yaptın mı?
Hayır, sadece rüşvet işi. Ben bunları bu kıza da anlatmıştım geldiğinde.
Başka şeyler de konuşmuştuk, hatırlıyor musunuz?
Çok oldu, bilmem.
Karakucak cinayetinden bahsetmiştiniz. Bana bunu Hacı Sefer'in yaptırmış olma ihtimalini söylemiştiniz.
Ben öyle demedim.
Ne, nasıl ama siz dediniz ki?
Ben herkesten duyduğumu söylemişimdir.
Osman Karakucak'a ait toprakları Hacı Sefer'in istediğini, o vermeyince bütün aileyi katlettiğini, sonra kardeşi Resul'e kalan toprakları satın aldığını.
Bu hikayeyi bu kahvede herkes bilir. Aha bu deliye sorsanız o da bilir. Millet burada çok meraklıdır böyle efsanelere. Sıcaktan beyni sulanıyor milletin. Uydurmuş ortaya öyle bir şey, kulaktan kulağa yayılmış.
Nasıl yani? Hacı Sefer'in toprakları istediği yalan mı?
İstemiştir. Hacı Sefer Ağa da istemiştir, başka ağalar da istemiştir. Bunu bilemem. Hacı Sefer'in herkes günahını alıyor. Bana kalırsa adamı tanımadıkları için arkasından atıp tutuyorlar. Ben kendini tanıdığım için nasıl bir adam olduğunu bilirim. Karıncayı bile incitmezdi Sefer Ağa. Peygamber gibi adamdı.
Yeterli mi Ceren?
Hayır.
Bilmiyorum Nurten'cim. Yani en hayırlısı neyse o olmalı.
İnşallah.
Evet, hayırlısı olur.
Bence söylemedi de zaten.
Bayanlar, sonuç belli oldu. Şenur Hanım'a otuz dört oy. Gülizar Hanım'a kırk bir oy. Oh, Bu durumda yeni başkanımız tekrar Gülizar Hanım.
<laughs> Teşekkür ederim.
Hayırlı olsun.
Sağ olun.
Bu adamı tanıyor musunuz?
Yo, tanımıyorum.
İyi bakın lütfen.
Tanımam mı gerekiyor? Ömrümde ilk kez gördüm.
Bu Karakucak cinayetlerini işleyen adam. Eğer Hacı Sefer'in yanında falan gördüyseniz.
Ee, kusura bakmayın ama sıktı bu iş artık. Ben gidiyorum.
Hadi gidelim mi artık? Hadi.
Ne yaparsın? E, yok tabii yani.